Işığı şuraya tutar mısın?
Tamamdır. Sinyali aldık.
Şu an 4 ayrı kameraya bakıyoruz.
Bunlar ileri teknoloji ürünü. Optik işaretleyicileri var. 10 saniyelik aralıklarla 100 derecelik alanı gözlüyorlar.
Bu çok dar bir aralık dostum.
Kameralara girip görüntüyü değiştiremez miyiz?
Hayır, dijital eşitleyiciye bağlılar. Sisteme girdiğimizi hemen anlarlar. En fazla bir göz atabiliriz.
Onlara yakalanmamak için gerçekten hızlı arabalara ihtiyaç var.
Sadece hız da yetmez. Burada çok keskin bir viraj var. Kıvrak bir araba lazım.
Siz yolu belirleyin. O'Connor. Biz de gidip birkaç araba bulalım.
Güzel.
Evim güzel evim.
Şuna bak. Bu nasıl motoru güçlüdür. Ayarlamayla uğraştırmaz. Hep bunlardan bir tane istemişimdir.
3 yıldır Avenida'da rekoru elinde tutuyor.
Caraca, mano.
Sorun.